Bunları birisi ne yapacak? İdam yapacak, idam. Asacaklar bunları. Bunların hakkı budur. Bunu hak etmişler.
İdam bir çözüm mü sizce?
Ben sana laf diyorum. Ya bir erbettir ha yani. Bu kadar kadın öldürülür mü? Kadın seni bak, sen ondan doğmuşsun. Öyle değil şimdi. İnsan böyle yapar mı? Böyle insan haklar. İnsan hakkı mıdır bu? Her her gün kadınları öldürürler. Her gün öldürürler. O
Peki neden artmaya devam ediyor kadın cinayetleri?
ya zulümdür, zulüm yok.
Neden önüne geçilemiyor?
Devletin önlem alması lazım, önlem almıyor.
Al, al, alınmıyor ya. Biz edemiz bir ya biz edemiz bir evimizi yönetek.
Önlem alması lazım ya.
Ele mi Allah aşkına? Ha?
Herkes devlet devlet olsa idame çıkaracaktı.
Ha? Bu
Herkes ayağını kesecekti.
İdam sorun değil, idam sorun değil.
Başka olmazdı.
şimdi
Onun ondan sonra e, babadır, her şeydir kadın. Kadın olmasa zaten hayat yok. Kölelik yapıyor kadın, hem şey yapıyor, hem çocuklara bakıyor, hem evin şeyini kaldırıyor, ağırlığını, şeyini, bütün şeyleri kaldırıp yapmıyor, bütün işleri.
dokuz ay karnından ciğerim.
Yani kadın e, şeysizdir yani.
Şimdi bize çayımızı da için, ondan sonra gidelim.
Alıyor, e, hakaret ediyorlar, ondan sonra bilmem e, intihar ediyorlar, bilmem ne yapıyorlar, öldürüyorlar, zarp ediyorlar.
İki tane bize çay için.
Hoş değildir yani.
Ha ha içecek hacı.
Onun devletin bir önlem alması lazım yani.
Peki devlet ne, önlem almıyor mu sizce? Ya da neden önlem?
Yani, yani önlem yok. Önlem olsaydı böyle olmazdı yani.
Yok yok, bin tane düşmanı var ya.
Oldu kaç tane kadın ölüyor mesela? Yani binlerce kadın öldü.
Hacı.
Eğer önlemini alsaydı bir dakika.
O iki tane çay buraya, bir tane Nescafe.
Mesela kadın şey istiyor, e, korumayı istiyor.
Bak gidecekler ha, buraya gönder.
Hani ne bir korumayı var ne bir şey var. Devlet korumayı vermiyor ki kadına. Kadın barbar söylüyor ki ben bak beni bırakıyorsunuz, adamı bırakıyorsunuz ki ben beni öldürüyor.
Yok.
Ha, devlet gene alıyor bırakıyor. Bırakmasın. Niye bırakıyor bu adamı?
Ya keşke içeride böyle çürü, çüreydi ya.
Alsın, alsın içeri bir daha bırakmasın.
Ya ne yapsın devlet?
Ömür boyu hapishanede kalsın madem ki öyledir.
Adam başı jandarma mı diksin ha?
Öyle değil mi?
Hacı? Helal Adam başına jandarma mı diksin?
Yazıktır yani. Her Allah'ın günü kadın öldürülüyor ya.
Şimdi ülkemiz şöyle bir şey ki bir şeyler çoğaldıktan sonra biz bunu nasıl önleyebiliriz diyor. Ama bir insan doğduğu zaman, değil mi, tertemiz, saf bir şekilde doğuyor. Neden bunlara itiliyor? Neden böyle şeyler yapılıyor? Hani bunun asıl noktası, başlangıcı nerede diye düşünmemiz gereken yerde olaylar artıyor, artıyor, artıyor. Sonra hadi durduralım. Hadi şey yapalım falan. Hani bence e, bu devletin başındaki insanlar şu soruyu sormalı. Bunun çıkış noktası neresi? Biz bunun cevabını gerçekten bulabilirsek bence bu tür sorunların hiçbiriyle karşılaşmayacağız.
Peki neden artmaya devam ediyor? Neden önüne geçilmiyor?
Ha, bu da neden biliyor musunuz? Biz alıyoruz, sosyal medyada paylaşıyoruz bunu. E, insanlar görüyor. Ben paylaşma taraftarı değilim. Hani kendince şey sanıyor insan, sanki kınıyoruz onları. Kınamıyoruz. Aksine onlara yol açıyoruz. Yapmayan da yapıyor. Bence bunun başlıca sebebi sosyal medya. Böyle paylaşımlar.
Ben
Kadın cinayetleri politik mi sizce?
tabii her şeyin başlangıcı aile. Yani bir aile ki aslında anne ve babada bitiyor. Hani anne ve babadan ne görüyorsa çocuk, çevre bir yere kadar, anladınız mı? Çevre yan etkileri olur <laughs> iki üç şey ama şimdi bence her şey ailede bitiyor diye düşünüyorum.
Artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsun?
Bunun bir sosyolojik boyutu var, e, sosyoekonomik boyutu var, bir de siyasi boyutu var.
Hı hı.
Yani derin bir şey, <laughs> kapsamlı bir durum.
Derim.
Ama e, toplumda genel anlamda e, kadın yönelik şiddeti, cinayeti siyasi bir mecradan çıkarıp daha toplumsal e, bir mecrada ele alıp e, kalıcı e, çözümler üretmek gerekir. Ve bunun toplumsal bilinçle mümkün olacağına inanıyorum.
Peki neden artıyor, neden bunun önüne geçilemiyor?
Eğitim boyutu var. E, bir de ekonomik boyutu var. Yani sosyal anlamda dile getirdiğimiz. Bunların önü alınabilirse kadına istihdamına yönelik, kadının toplumsal yaşama katılmasına yönelik e, ön açıcı demokratik bir takım e, anayasal düzenlemeler yapılırsa yani biraz azalır gibi. Bir de e, toplum bilinci burada çok etkili. E, çünkü malum e, özellikle coğrafyamızda, geçiş Türkiye'nin birçok bölgesinde e, kadına yönelik birçok şey yıllarca sonra ortaya çıkabiliyor. E, ve birçok insanda travma olarak yıllarca e, yaşanabiliyor, bir anda patlak veriyor. Toplumsal bilinç lazım. Onun için de eğitim.
Artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, ülkemizle ilgili bir durum. Ee, insanlardan kaynaklanan bir durum. Yani e, biraz daha şöyle söyleyeyim. Ülke cahil bırakılıyor. Yani insanlara bir şey yaptırmak istiyorsanız ilk önce cahil bırakırsınız. Bizim ülkemizde cahil bıraktıkları için bunlar artıyor. Yani tek sebebi bence bu.
Peki neden artıyor, neden önüne geçilemiyor?
Ee, gerekli kurallar alınmıyor ondan dolayı.
Ne tür bir kural, ne istiyorsunuz?
Yani nasıl desem?
Öncelikle gere- gerekli eğitim verilmiyor mesela erkeklere olsun, kadınlara olsun. Bu konuda kadınlarımız da çok eksik, erkeklerimiz de çok eksik. Yani gerekli önlemler, bilgilendirmeler, empati yoksunluğu hiçbir şey yok. Bunlar olmayınca da toplumda böyle şeyler olabiliyor. Yani.
Peki kadın cinayetleri politik mi sizce?
Tabii ki yetiştirilmeyle alakalı bir şey zaten. Hani o, o yani ben öyle düşünüyorum oldu.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Yetiştirilme tarzı. Evet.
Peki nasıl bir çözüm önerisi sunuyorsunuz?
Ya şu şekilde olabilir. Ee, ceza verildiğinde e, net olmalı o ceza.
Caydırıcı bir.
Caydırıcı olmalı. Yani, yani eğer o kişi emniyete alınıyorsa emniyete tekrar bırakılmamalı. Ben öyle düşünüyorum.
Artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bu erkeklik Zihniyetinin bitmesi lazım. Yani erkeklik değil, erkeklik zihniyetinin kesinlikle bitmesi lazım. Bir insan evladının hani kadına yaklaşımı daha düzgün olması lazım. Yani dişisine zarar veren insandan başka bir şey değil. Hayvan, hayvanlara bakıyorsun, onlar bile dişisine daha saygılı, daha güzel gözlerle falan bakıyor, daha iyimser bakıyor. Ama maalesef insanlar böyle değil. Dün beş gündür bir kadın arkadaş kayıptı. beş gün sonra yine cesedi bulundu. Yani yeter artık diyoruz. Yani bir an önce bitsin bu zihniyet. Bir an önce bitsin.
Peki neden artıyor, neden önüne geçilemiyor?
Ya bu e, ya bu şeyin artmasının temel sebebi bana sorarsanız hükümet, hükümetin içindeki insanlar. Çünkü bugün Erdoğan'a bakıyorsunuz, işte sanırım iki bin on beş yılında falan bir röportajı var. İşte kadınlarla ilgili şey diyor, biz işte yeni kadınlarla yaptığımız yeni zihniyeti dünyaya yayacağız. Yani bunu sanırım iki bin on beşte falan söylüyor ama bugün durum ortada maalesef.
Kadın cinayetleri politik mi?
Tabii hocam politik. Tabii yani bugün e, H D P'den bir e, bizim bir aday vardı. E, tecavüzden dolayı ihraç edildi diyelim, hani partiden çıkarıldı falan. Ama A K P'den A K P'den de öyle şeyler oldu. Tabii biz H D P'dekini de kesinlikle savunmuyoruz. Kesinlikle haklı bir şey. Yani çıkarsınlar. E, çünkü çizgi belli. Yani bir yanlış varsa çizgi belli. Çıkarsınlar. Eşini döven arkadaşı da yani ihraç ettiler. Onlar da haklılar. Ama onun dışında e, Nadia Kadirova vardı. A K P'li bir vekile sanırım bir geçmişi olan. Kadın öldürüldü. Onun üstü kapatıldı. E, onun dışında Şule Çet kadın cinayeti vardı, onun üstü kapatıldı. Aklımıza gelmeyecek kadar kadın cinayetlerinin üstü kapanıyor. Bu da bana sorarsanız yani tamamen tamamen hükümetin yani kadına yaklaşma ve zihniyetsizliğiyle alakalı.
Peki çözüm ne? Nasıl önüne geçilir bunun?
Ya çözüm yani çözüm yani bizim yani kadınların artık her yerde çalışabilmesine, her yerde yani hareket edebilmesine, özgürleşmesine bizim de yani erkekler olarak bizim de onlara yardımcı olmamız lazım. Yani aksi takdirde bir çözüm bulamıyorum ben. Yani burası evet Orta Doğu, Orta Doğu'daki yani e, kadın belli ama bu işin en uç noktasına geç, gidersek yani beş bin yıl önce yani anaerkil bir toplum vardı. Öyle değil mi yani? Anaerkil bir toplum vardı ama bugün görüyoruz ki nereden nereye. Yani gittikçe geriliyoruz maalesef.
Artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsun?
Yani bu kesinlikle cahil, cahillik demeyelim de yani insanların toplumun eğitimden eğitilmemesinden kaynaklı bir durumdan kaynaklandığını düşünüyorum. Toplumun genel olarak e, örf, adet ve geleneklere, e, aşiretçilik yani biraz daha bu bu sebeplerden dolayı bence bundan kaynaklanıyor kadın cinayetleri.
Peki neden artıyor, neden önüne geçilemiyor?
Ya aslında bunlar bence hep vardı. E, medyaya daha çok yansımıyordu. Medya bunun üstünde durmuyordu. Ha, bu biraz politika yani bence.
Bir çözümünüz var mı? Nasıl önüne geçilebilir?
Yani dediğim gibi biraz daha e, eğitim, yani e, insanların daha iyi eğitilmesi. Yani sağda solda görüyoruz yani liselerimiz ne halde, üniversitelerimiz ne halde, gençliğimiz ne halde. Yani bunun e, gerçekleşebilmesi için kadın cinayetlerinin azalması için kesinlikle eğitim diyorum.
Yani artan kadın cinayetleriyle ilgili söyleyebilecek çok fazla bir şey yok. Biliyorsunuz bu ülkede her gün neredeyse on binlerce kadın öldürülüyor ve katlediliyor. E, bu e, eril zihniyetin bir an önce e, kesinlikle hani sekteye uğraması lazım. E, yani bu kadınların artık ölmesine gerçekten dayanamıyoruz. Gün bitmiyor, dakika bitmiyor. Saat başı neredeyse bir kadın hayatını kaybediyor. Yani burada e, tabii ki hani bunu bütün erkeklere ithafen söylemiyorum ama e, yani o zihniyetlerini bir değiştirsinler. Yani kadına bakış açılarını gerçekten değiştirmeleri lazım. Böyle giderse burası yaşanılacak bir e, ülke halinde kalmayacak. E, o yüzden e, kadın cinayetlerine kesinlikle hayır diyoruz. Ve her kadın her şeyi kendi başına yapabilmeli. Yapacak ve yapacağız. Sonuna kadar mücadele edeceğiz.
Artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsun?
Yani devir nereye gidiyor diye bir soru sorar herkes kendi kendine. Yani bu konu nereye gider bilmiyorum ama bunların önüne geçilmesi lazım artık. Yani yani nasıl bir çözüm?
Nasıl bir çözüm öneriyorsun?
İdam. Kısacası idam cidden. Tereddüt etmeden, kesinlikle.
Etkili olacağını düşünüyor musun?
Tereddüt etmeden idam edilecek. Yani yoksa bilmiyorum nereye gider. Yani kesinlikle.
Caydırıcı bir cezanın olması lazım.
Bence idam iyidir yani.
Peki kadın cinayetleri politik.
Yani onu bilemem ama çoğaldı bu aralar. Yani bayağı çoğaldı. Kadınların yani ne suçu var ki onların? Onlar da insan, sen de insansın. Yani erkeklerin kadınlara karşı kendilerini daha üstün görmelerinin manasını anlayamıyorum ben. Daha doğrusu yani nasıl diyebilirim ki cidden idam edilmeleri lazım ya. Cidden idam edilmeleri lazım.
Artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hocam yorumsuz pek yorum yapamayacağım. Çok duygusal olaylar bunlar. Ve sadece şunu söylemek istiyorum.
Şöyle yapılmalı.
Buna sebebiyet verenlerin Allah hepsinin belasını versin.
Ne diyebiliriz ki? Yani görüyoruz bizim bu erkekler olduğu sürece bu cinayetler daha çok sürece, yani bu erkek türü daha çok devam ettikçe bu bayanlar cinayetidir, işkencesi falan hepsi büyüyecek yani benim gözümde.
Hı hı. Peki ne yapılmalı, bir çözüm yolu var mı?
Erkeğin topuğuna sıkmak lazım.
Diyorsunuz.
Benim gözümde öyle. Ama gerçekten yani yani benim bildiğim şu, Allah katında zaten e, bayanlar olmasa da erkekler bir işe yaramaz. Yani bayanların şeyiyle bu erkekler ayakta durabiliyor. Ama görüyoruz haberlerde işte çocuğundan tut yani yaşlısına kadar her şey, cinayeti, bilmem tacizi falan hepsi çıkıyor. Bunlar hiç iyi şeyler değil gerçekten. Yani böyle oldukça bile artık biz bile dünya çocuk getirmek istemiyoruz. Yani o dereceye gelmiştik artık. Ne diyebiliriz ki?
Artan kadın cinayetleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bana sorarsanız tamamıyla bir yobazlık ki bunu hiç hükümetle bağdaştırmak da istemiyorum. Ama her gün haber sitelerini takip etmemezlik veya haberleri artık seyretmememizin tek nedeni kadın cinayetleridir. Bunun olmasından yana değiliz. Bir feminist olarak bunu söylüyorum.
Olmasından hiç yana değiliz ama artacak. Bunun artmasının tek nedeni bana sorarsanız dini açıdan yaklaşım ve diğer bütün kavramlarla insanların kendine göre yorum yapması. Bundan dolayı kadın cinayetleri hep artacaktır. Bunun olmaması için elimizden gelen bütün çabayı vermeye de hazırız yani. Bunu söylemek istiyorum.
Kadın cinayetleri politik.
Evet, politiktir bana sorarsanız. Çünkü şöyle ki yani dile getirilen hükümet sistemi diyeyim, dile getirilen bütün kavramlar eğer halka uygulanıyorsa o kavramların bastırılması bir şekilde, yani kadın cinayeti olursa şöyle şöyle hapis cezaları veya şöyle şöyle dayatıcı veya korkutucu sözlerle yaklaşırlarsa insanlara, bazı insanlar evet caydırıcı bir ceza alırlarsa eğer, insanlar bundan bıkkınlık yaşar ve bir daha olmaması için elinden gelen bütün çabayı verir.
Caydırıcı bir ceza alması.
Korku içerisinde veya farklı bir olgu içerisinde bunu yapar. Ki böyle bir şeyin politik olduğunu düşünüyorum ki en kesin kuram da budur. Ee, eğer böyle bir hükümet tarzıyla eğer insanlara böyle bir korku salınırsa eşini en çok sevmeyen insan, en nefret bile eden insan bunu korkuyla asla böyle bir şey yapamaz ve annelerimiz, kız kardeşlerimiz, bütün halkımız rahatlar. Yani bunu düşünüyoruz.